Romain Grosjean Bahreyn Grand Prix'sinde geçirdiği korkunç kazada hayatını kokpit koruma sistemi olan Halo'nun kurtardığının farkında olduğunu söyledi. Haas F bir pilotu Bahreyn Grand Prix'sinin ilk turunda üçüncü virajın çıkışında Daniil Kvyat'la temas yaşaması sonucu kontrolünü kaybetti ve iki yüz yirmi kilometre bölü saat hızla metal bariyerlere vurdu. Kaza o kadar şiddetliydi ki Haas aracı ortadan ikiye bölündü ve monokok bariyerleri delerek içeri girdi. Ayrıca yakıt deposunun patlaması sonucu büyük bir yangın çıktı. Grosjean araçtan kendi başına çıkarken tıbbi ekip hemen kendisine yardım etti. İlk olarak tıbbi merkeze götürülen Grosjean ardından askeri hastaneye götürüldü. Hastanede yapılan kontrollerde Grosjean'ın her iki elinde yanıklar olduğu anlaşıldı ancak korkulduğu gibi vücudunda bir kırık olmadığı ortaya çıktı. Grosjean hastanede Instagram hesabı üzerinden paylaşımda bulundu ve son durumuna dair açıklamalar yaptı. Grosjean, "Herkese merhaba. İyi olduğumu, yani hemen hemen iyi olduğumu söylemek istedim. Tüm mesajlarınız için teşekkürler. Birkaç sene önce Halo'yu desteklemiyordum. Ancak bu Formula bire getirdiğimiz en harika şeymiş. O olmasaydı bugün şu anda sizinle konuşuyor olamazdım. Pistteki ve hastanedeki tüm sağlık ekibine teşekkür ediyorum. Umarım kısa süre içerisinde size nasıl olduğumu belirten mesajlar yazabilirim" dedi. Diğer yandan Bahreyn Grand Prix'sinin olaylı isimlerinden Daniil Kvyat ilk turda yaşananların ardından ilk başta Romain Grosjean'a kızdığını ancak kazayı gördükten sonra bu düşüncesini hemen unuttuğunu söyledi. Evet, korkunç bir andı. Onu gördüm. İlk başta o şekilde geldiği için çok kızgındım. O an ne yapıyor diye düşündüm. Ancak ardından aynadan yangını görür görmez fikrim değişti. Onun iyi olduğunu ummaya başladım. İlk başta aynadan gördüğüm şeylerden hiç memnun kalmadım. İyi olduğu için mutluyuz. Gerçekten bu yaşananlar yaşadığımız şeyin ne kadar tehlikeli olduğunu hatırlattı. Kvyat için olaylar ilk turda yaşananlarla bitmedi. İlk tur kazası sebebiyle yarış uzun süre kırmızı bayraklarla durduruldu. Sonrasında yarış gridden yeniden startla yeniden başladı ancak ikinci startın hemen ardından Kvyat ve Racing Point pilotu Lance Stroll temas yaşadılar. Bu temasın ardından Stroll'ün aracı havalandı ve ters bir şekilde pist üstünde kaldı. Stroll aracından kendi başına çıkarken güvenlik aracı yarışa girdi ve daha sonra Kvyat'a on saniye ceza verildi. Bu cezanın ardından Kvyat yarışı on birinci sırada noktaladı. Bu konuda hakemlerle aynı görüşe sahip değilim. O kaza esnasında gidecek bir yerim yoktu. Aracı zaten tamamen içerideki bordürlere çıkarmıştım. O içeride olduğumu biliyordu. Ancak sanki orada değilmişim gibi içeri kırdı. Bu karar sebebiyle biraz mutsuzum. Bu ceza yarışımı mahvetti. İkinci startta çok iyiydim ve tekrar oyuna dahil olmuştum. Ancak bu ceza her şeyi mahvetti dedi.